Bugün 107 üzeri çıkarmadan gitmek yok demek istiyorum. Bugün gerçekten efsanevi totslar çıkarmak istiyorum ve bütün hesaplardaki tots paketlerine bakacağız. Bugün yargı dağıtacağız. Bugün tarih yazmalıyız. Bugün inanılmaz şeyler yapmalıyız. Bu videoya herkesten sonsuz like'ları bir kere bekliyorum arkadaşlar. Son attığım videoya sadece 198 beğeni gelmiş. Tamam. Yani hemen birkaç dakika sonra çekiyorum <laughs> çünkü arkadaşlar. Birkaç dakikada gelen like sayısı şu anda 202 oldu mesela. Bu şekilde yükselin. Daha fazla like gelsin. Daha fazla coşalım, yardıralım. Bu ilk dakikalarda ben bu like'ları sürekli yeniliyorum, kontrol ediyorum. İlk dakikalarda atılan like'ları çok seviyorum. Sonraki günlerde de sürekli ben YouTube stüdyoya giriyorum, kontrol ediyorum like'ları. %65'iniz televizyondan izliyormuş. Bu %65'iniz var ya televizyondan izleyen arkadaşlar. Bunlar kumandayla like atmalı. Çünkü herkes televizyondan izliyor diye ben eskiden telefondan şey yapıyordum. %65'iniz televizyondan izliyormuş. Normal değil abi. Kumandaya tıklayın, tık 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 like'ları atalım. Kumandayla like atmak kolay abi. Ben YouTube'u televizyondan izliyorum ve çok kolay like atılabiliyor. Sevdiğim videoları atıyorum. Siz de atın ve telefondan izleyenler zaten çok basit işiniz. Tık tık yapın ya. Bir tık tık yapın arkadaşlar. Son videoda yeni yayınlandığı için saniye başı neredeyse dakika başı sürekli yorum geliyor arkadaşlar. Abi like attım, hype attım, 108 Salah çıktı demiş daha 44 saniye önce. Abi like attım, 108 Dembele çıktı. İyi seyirler yorumu. Like attım, 4000 cevherlik paket açtım. 109 Jairzinho çıkmış galiba. Abi 375 tots puanım var, ne almamı önerirsin kardeşim? Onu bir 1000 puana geçirmemiz lazım. Tots puanlarımı benim de bugün hesaplayacağız. Abi vallahi like attım, hype attım, bana 109 Guti çıktı, yemin ederim seviliyorsun. 109 Guti var mı ki? Yanlış, Gullit mi? Gullit galiba. Gullit çıkmış herhalde, anlamadım. Kral seviliyorsun demiş. Süper Lig Tots geleceğini biliyoruz. Süper Lig Tots da geliyor Perşembe günü. Evet arkadaşlar, şimdi biz de like hype atın. Bizim için de bol şanslarınızı dileyin. Ben kendi videoma like atamadığım için siz like'ları atarsanız çok mutlu olurum. Like atanların hayatı güzelleşiyor. Like atanlar muazzam şeyler yaşıyor. Like atmayanlar sıkıntılar, problemler çekiyor. Yani bence o like'ları at. Hayatın güzelleşsin. Sınavların da güzel geçiyor. Şansın artıyor abi hayattaki. Oyunu oynamıyorsan bile oyun dışı da şansın artıyor. 4000 cevherlik paketle başlıyorum. Bugün güzel bir şeyler çıkartmamız lazım. Bugün yardırmamız, coşturmamız lazım. Bugün vurgun yapmamız lazım. Günlük teklif B paketi geliyor. Yola gitmedik. Abi niye gitmiyoruz? Mesela arkadaşlar niye like atmıyorsun? Ya bir şey söyleyeceğim. Bu like atma işi bu kadar mı zor? Bu like atma işi bu kadar mı zor? Benden söylüyorum. Şimdi çıkabilecek en kötüsü çıktığı zaman daha videonun başında ben galiba güzel like istememişim. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Buradan aldığınız FC Points'ler anında hesabınıza yatıyor. Hiç beklemeden direkt olarak hesabınızda. FC Points çekilişi de sitede şu anda aktif ve bir hafta falan sürecek arkadaşlar. Açıklamadaki linkten siz de kayıt olabilirsiniz bu siteye. Şeyini alıyorum hemen. Direkt geliyor bana o. Yani arkadaşlar bir atalım artık, bir yükselelim. Tamam mı? Bugün var ya hiçbir şeye sinirlenmeyeceğim. Her paketten en düşük oyuncuyu verse de sinirlenmeyeceğim. Çünkü bugün bir şey çıkacak. Bugün bir şey yaşayacağız. Hiç 109 çıkmadı ya. Belki bugün bir his var içimde. Bugün bir şeyler yaşayacağız abi. Hangi ülkeye gittik? Fransa'ya gittik. Başka. Stoper'e gittik. Başka. Burnley mi? Burnley'nin Fransız stoperi kaçmış? 103 STV. Evet.
Evet. Evet, evet, evet. Harika gidiyoruz <laughs> arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu kadar iyi gideceğimizi hiç tahmin etmiyordum. Şükürler olsun gerçekten böyle. Ya buna da şükür abi, ne diyelim. Şimdi takasa giriyorum. Takastan oyuncu takasına giriyorum. Buradan paketlerimiz var. Bunları hemen bitirmek de istemiyorum aslında. Çünkü bunlar bittikten sonra bir daha açamıyoruz ama abi bugün de bir şey çıkarmadan da gitmek de istemiyorum. Hadi Tots oyuncusu ver. Ver ver ver. Yolda mıyız? Vallahi yoldayız. Buradan bir 109 çıksa vallahi yani başka ne diyelim ki, İspanya sol orta saha. Ya bir sol orta saha kaç olabilir maksimum? 105 olursa saçma olur. 102 Borja Sainz. Okey. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. 104 109'dan da iki tane açacağım. Bir Tots oyuncusu daha gelsin. Ne geliyor? Tabii ki yola bile gitmedi. Eyvallah oğlum. Ne diyelim abi? Ne diyelim? Yapacak bir şey var mı? Çok da yok yani sanki. Hemen bir 104 109 paketi. İki tane de bundan açıyorum. Ama iyi artık sen de yani artık işin cıvkını çıkardın artık. Artık işin cıvkını çıkardın. Artık ver bir şeyler. Hadi abi. Like'lar geldi değil mi? Bol şans yorumlarınız falan. Sırp. Stoper. Nottingham Forest. Ve bu kaçtı abi? Bu kaçtı? Milanko olur. 105. 105 olur abi. Sıkıntı yok. Minimum 105 çıktığı sürece ben bu pakete kızmıyorum. Asla kızmıyorum. 8 milyar falan bak, çok fazla coin harcıyoruz bu paketlere. Bu paketlere çok fazla coin harcıyoruz. Bizi coşturman lazım artık. Minimum bir 107 alalım artık bir yerlerden. Belçika Kevin De Bruyne gel. Kevin De Bruyne gel. Tielemans geliyor. Tielemans 104 olma. Kaçtın Tielemans? Tielemans. Sen nasıl 104? Sen iyi adamsın. Aslında iyi futbolcu ama niyeyse 104 abi. Tamam. Burası da bu kadar yeter. Şimdi uzatmalara geliyoruz. Uzatmalara geliyoruz. Devam arkadaşlar. Devam. Sıkıntı yok. Uzatmalar. Haydi bakalım. Olacak olacak. Çok fena şeyler olacak. İnanılmaz şeyler olacak. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Etkinliklere girdik. Buradan da bir günlük seçimler yaptık. Şimdi arkadaşlar. Şimdi keyifler birazdan yerine gelecek. Çünkü buradan hiç beklemediğiniz şeyler yaşayacağız. Bakın. Hiç kimsenin beklemediği, inanın bak başlıyoruz. Başlıyoruz. 5 puanımızı aldık abi. Kimsenin beklemediği ilginç olaylar yaşanacak arkadaşlar. Buradan beklemede kalın. Hiç kimsenin hesaba katmadığı çok ilginç olaylar gelecek abi buradan. Hadi bakalım Lecomte gel abi. Olur abi, sıkıntı yok. Ben bunlara falan hiç hayır dediğimi gördünüz mü? Hiç kızdığımı gördünüz mü benim bu pakete? Bu pakete benim hiçbir zaman hayatım boyunca kızdığımı gördünüz mü yani? Bu pakete kızılır mı abi? Almiron'cum gel abicim. Gel gel, sıkıntı yok, gel abi, gelebilirsin. Hemen bir paket daha açıyoruz. Ama rica ediyorum <laughs> artık bir tane bari 15 puan ver ya. Gözünü seveyim bak, kızmak istemiyorum sana. 4 tane 96 nedir? Evet arkadaşlar, muazzam bir şekilde bu hesaptan çıkıyoruz. Ama siz de like'larınızı hala atmadıysanız rica ediyorum artık arkadaşlar. Gerçekten o like'ları alalım. O like'ları almamız lazım. Hadi bakalım diğer hesaptayız. Diğer hesap sıfırdan FC'ye girdik. 3000 cevherlik paketi açıp hemen olaylara başlayacağız. Ama hocam bak gerçekten rica ediyorum.
Yani Yusuf abone oldu, hoş geldi yazıyor saatte görmüş olduğunuz gibi. Sizler de bu şekilde abone olduğunuzda ekranda isminizin çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar, ben her an video çekebiliyorum. Sabah, öğle, akşam, gece yarısı, sabaha karşı hemen tam sabah olmadan her an video çekebiliyorum. Ve siz bu videoyu izliyorken ben şu an video çekiyor olabilirim. O yüzden abone değilsen abone olursan eğer sıradaki videoda senin de saatte ismin görünebilir. Tabii ki ismin görünsün diye abone olma yani. Diğer videoları izlemek istiyorsan abone ol. Belki şansa da benim video çektiğim ana denk gelebilirsin. Az önceki kardeşimiz gibi. Hadi artık bir 109 alayım ya. Şuradan bir 109 alacağım abi ben. Japonya mı? MDO mu? Leeds mi? Leeds, Japon, MDO. Tanaka. Sen kimsin abi? Yemin ediyorum ilk defa görüyorum ya. Vallahi ilk defa görüyorum. Yani kimsin, nesin, niye varsın? Ya abi bak. Bu şanssızlık olmamalı. Ya şanssız olmamalıyız. Bir de bak buralarda bir şeyler oluyor. Kafayı yememek için kendimizi çok zor tutuyoruz arkadaşlar şu an itibariyle. Hemen ben Müller'e basacağım. Müller muazzam olduğu için ben Müller'i 30 seviye bile yaparım abi. Müller muazzam bir adam gerçekten. Hemen sizlerle beraber bir Müller'e antrenman yaptıralım. Herkesi bastım Müller'e. Hatta daha 79'lar bile bitmedi. Müller'e 30 seviye yaptık. Müller artık full bir Müller. Yani full bir Müller gerçekten neler yapabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Gerçekten inanılmaz bir adam. Şimdi takasa giriyorum abi. Takasa girdikten sonra oyuncu takası hocam. Şimdi buralar güzel. Öncelikle abi şuradan bir 93 artı oyuncularım varsa biraz coins alayım. Tamam, harcayacağız ya, biraz alalım abi madem harcayacağız. Yani o kadar coins harcayacağız madem bir alalım. Hemen filtre diyoruz. Burayı 93 yaptığımızda zaten bizim kullanabileceğimiz oyuncular buraya geliyor. Burada bizim oyuncularımız var mı? Var. Tamam, 96'lar da var. 97, 99'ları da basabiliriz. 100 milyon alalım buradan. 200 milyon falan harcayacağız. 100 milyonunu alalım. 86, 96 milyon falan bizden gitsin. Sıkıntı yok abi. 100 milyonumuzu da aldık. Keyifler yerinde. Paşalar gibi. Hadi şimdi abi. Rica ediyoruz oyuncu takası. Haydi bakalım. Tots'a da geldik. İşte burası abi. İşte burası. İki tane üst üste açıyorum. İki tane üst üste açıyorum. Bir tane yol izleyeceğiz ve oradan da minimum bir 105 çıkarsa daha ne olsun abi. Daha ne olsun. Hemen şimdi bu paketten yol geliyor. Bu paket yola gidiyor ve bu yol arkadaşlar 105 olursa veya daha yüksek. Aa, yola gitmedi. Madem yola gitmedin bir tane daha açıyorum. Buradan ben bir yola gitmem lazım abi. Buradan benim bir yola gitmem lazım. Ciddi söylüyorum artık. Buradan bir yola gitmemiz lazım yani, rica ediyorum. Hocam sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bütün hepsini bitirdim. Hepsini bitirdim abi. Hepsini bitirdim. Yola gideceğim dediğim için şu anda artık gidelim rica ediyorum. Evet gitmedik. Kastı sadece. Vallahi kastı sadece. Yola falan gitmedik. Buradan açıyoruz. Haydi bakalım. Bu hesapta da çok fazla coins de yok. Bu hesap sıkıntılı da. Rica ediyorum bir şey çıksın artık. Bak gerçekten problemlere giriyoruz. Sıkıntılara giriyoruz. Dost oyuncusu hadi artık. Hadi oğlum benim. 104 109'dayız. Geliyor. Belçika. Tielemans olma. Tielemans olma. Tielemans olma be abi. Arkadaşlar bir şey çıkmayacak mı ya? Abi hiçbir şey çıkmayacak mı ya? Bu mu yani? Yaşadı. Bunu mu yaşıyoruz şu an? Ciddi ciddi bunu mu yaşıyoruz? Devam mı? Devam mı acaba? Merak ediyorum. Lütfen artık yükselelim biraz. Yüksel artık. Aha. Nottingham Forest'ın kalecisi Sels. Kaç bu?
Hah, 105. En azından 105. En azından 105. Abi bitireceğim ya. Bitireceğim. Hepsini açıyorum. Bitireceğim. Bir tane 106 ve üzeri çıkmayacak mı? Hadi ya bir şey. Bugün var ya, bugün bizim vurgun yapmamız lazım. Sonsuz paket açıyorum bak. Bugün artık. Bu kim lan? Allah aşkına bu kim ya? Aa, bu adam Mbeumo. Değil mi? Wissa mı? Abi bir şey söyleyeyim mi? Brentford'un oyuncuları, ben Brentford'luyum bu arada. Brentford yani İngiltere'de orta sıralar, top 6 dışında tuttuğum takım Brentford, en sevdiğim takım. Bir ara sezon boyu bütün Premier Lig maçlarını izleyip bağlandım bu takıma. Abi muazzam topçuları bu arada. Hiç 104 falan olmaması lazım. En az 107 olması lazımdı bu arada. Mbeumo, Wissa falan hepsinin yani minimum 107 falan olması lazımdı. Hepsini de bitirdim. Bir tane daha açıyorum. USA mi? Sol bek mi? Robinson. 105. Robinson 105. Olur. 205, 204 ortalama bir paket açılımı oldu. Puan hesaplaması da dediğim gibi yapacağız arkadaşlar. Ama yapmadan önce şuradan da bir tane açsam mı acaba ya? Ya bu çok mantıksız bir paket aslında abi. Yok, onu açmayacağım. Uzatmalara geçiyoruz. Tots parçası hesaplamalarını en son bütün hepsi bittikten sonra tek tek bütün hesaplara girip tek tek bütün hesapların tots puanlarını hesaplayacağız. Zaten artık yeni sistem olduğu için tık diye hesaplayabiliyoruz. Toplama yapmamıza falan gerek kalmıyor. Bu da gerçekten müthiş bir şey, muazzam bir şey. Hemen etkinliklere geliyoruz. Hadi bakalım abi. Burada da 80 puanımız var. Bu puanları toplayalım. Birazcık fazla puan gelsin. Haydi bakalım. Aha yine 5 puan. Günlük 5 puan almaya devam abi. Gayet güzel. Şimdi buradan biraz daha yükselebiliyor muyuz? Onu bir meraktan soruyorum. Hemen açılsın bakalım. Yükselebiliyor muymuşuz? Görelim. Yükselebiliriz bence. 4 tane 96. Abi bu paket ne zaman düzelecek acaba? Çok merak ediyorum. Bu paket böyle, bu paketten ben mi böyle açıyorum yoksa herkes mi böyle açıyor? Herkes böyle açıyorsa bu paketi kimse açmaz ki benim dışımda. Ben biraz şeyim, salağım. <laughs> Yani açıyorum. Ya videoda açmak için açıyorum abi. Ben oyunu kendim oynasam bu paketi açmayı şu anda bırakmıştım. Böyle çoktan bırakmıştım ben bu paketi açmayı, biliyor musun? Ciddiyle 15 tamam. 15 puanı verdiğin sürece bir tane, bak günde bir tane 15 puan aldığımız sürece okey bu paket ama bir tane 15 puan şu anda bu arada 100 puan oldu, son 35 puan kaldı. Bu paket de çok güzel bir paket. Ben bu paketi artık açmak istiyorum. Manyak bir paket abi, şuraya baksana. İnanılmaz bir paket bu da. Tamam, şimdi bu hesap da kalsın abi burada, hemen yeni hesabımıza geldik. Buradan abi şöyle bir şey yapacağım. 3000 cevherlik paketi açacağım. Açtıktan sonra 350 FC points'lik paket de açacağım. Yani öyle bir şey yapacağız. Bugün böyle bir karar var. Böyle bir olay yapacağım. Ama bugün artık bak daha 106 çıkmadı. Ben minimum bir 107 istiyorum bak. Daha 106 çıkmadı. Ben minimum bir 107 hala istiyorum. Hala inançlıyım. Hala inancım yüksek seviyede. Artık rica ediyorum. Verirsen çok mutlu olurum. Çok makbule geçer. Hadi artık abi. Artık alayım yani. Artık abarttın çünkü. Biraz abarttın sanki. Rica ediyorum alayım. Alayım abi, alayım. Abi 104 geliyor. 104 geliyor. Liste geldi, inanılmaz. İnanılmaz şeyler oluyor. Gel abi. Tamam. Hadi gel. 350 FC points. Günlük teklif. Pro. Yolda mıyız? Bir yol izlemek istiyorum abi. Bakmayacağım. Sadece yolda mıyım değil miyim? Yolda olmam lazım arkadaşlar. Like atmayanlar like atsın. Bu paket güzel bir paket. Bizi coşturabilecek bir paket. Yol olsun ya. Yol ol.
Olur mu abi? Ronaldinho çıkıyor paketten. Olur mu yol ya? Olur mu ya? 76 109'dan 91 çıkıyor. 100 109'dan bir 105 ve üzeri çıkmıyor. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten bir yol izlemek istiyordum. Sadece tek bir yol. Bir yol abi, yol ya. Yol izlemek istiyoruz. Sadece bir yol. İki tane paketim kalmış burada zaten. İkisini de açıyorum hemen. Bitiriyoruz. Direkt tık diye bitiriyoruz arkadaşlar bütün mevzuyu. Haydi bakalım 100-109 paketi. Gel bakalım ne geliyor. Tots oyuncusu. Aha vallahi yol. Burada izledik yolu. Japon mu? Abi tamam geçiyoruz. Tanaka. Nereden geldi bilmiyorum bu Tanaka işi. Abi ben artık bir şey çıkartabilir miyim? Rica ediyorum bak hadi lan. Hadi paket kalmadı abi ortada, rica ediyorum ya. Bir tane minimum 107 alalım ya artık. Hadi abi. Aha bu Mbeumo bu sefer. Mbeumo minimum 106 ol Mbeumo'cum. Sen iyi adamsın. Abi Mbeumo da mı 105 ya? Mbeumo nasıl 105? Bu Mbeumo falan manyak oyuncu arkadaşlar. Şimdi Ivan Toney'i falan Arabistan'a gönderdi. Bunlar Ivan Toney bunların böyle en iyi oyuncularından falan biriydi. Üçlü mükemmel. Yani Wissa, Mbeumo falan Ivan Toney. Yani en iyi iki adam zaten Toney ve Mbeumo'ydu. Wissa falan bir tık daha böyle düşük zaten ama yani Ivan Toney de Arabistan'a da olsa gönderilmez abi. Ivan Toney'i tutacaktın. Brentford Avrupa Şampiyonlar Ligi potasına falan girerdi Ivan Toney de kalsaydı bence. Yani hocası da Thomas Frank. Manyak adam. Yani Thomas Frank'i de çok seviyorum. Yani Brentford'un hastasıyım abi. Brentford'u bir Şampiyonlar Ligi'nde bir ara izlemek isterim. Umarım seneye giderler abi. Destekliyoruz. Zor tabi ama gitsin. Kütük nereydi senin kardeşim diyenlerinizi duyar gibiyim. Vallahi izledim abi. Yemin ediyorum adamlara bağlandım. Ne yapayım? Bir sezon boyunca boştum abi. Müsaittim. Bir sezon boyunca iki sezon izledim de bir sezon boyunca Brentford'un ya 38 maç oynadıysa mesela 30'unu izlemişimdir. O kadar maçını izledim. O yüzden abi takıma bir bağlılık var. Hadi abi. Güzel. Gayet güzel. Böyle böyle devam. Böyle toplarız. Toplarız abi. Vallahi toplarız. Alırım bu arada. Atarım cebime. Alırım atarım cebime hocam. Alırım atarım cebime. Devam. Devam. Durmak yok. Ulan bak şunların arasında bir tane de güzel oyuncu verse arada bir. Hiç vermiyor. Bir tane 101'in üzeri. Daha 102 bile çıkmadı abi şu paketlerden. Daha şu paketlerden 102 bile çıkartamadık. O yüzden hedef 15 puan oluyor. 30 puan aldım, bayağı iyi. Yani 30 puan müthiş iyi. 30-60 oldu. Güzel. Burası da yaklaştı abi. 135 puana bütün hesaplar yaklaştı. Yakında yargı dağıtacağız gibi duruyor yani. Gayet güzel abi. Yavaş yavaş bu puanları da biriktiriyoruz. Bu da bizim için güzel oluyor. Bu 15'er puanlar daha çok çıksın. Abi şimdi ben FC Points harcayacağım galiba. Bir şey çıkartmak istiyorum çünkü bugün bir şey çıkartmadan gidemem. FC Points paket açılımı değil ama 350 zaten harcadım. Abi bu ne abi? Bu neymiş? 1000 FC Points'e 104, 200, 309.
Bilemedim abi. Mascherano da var ama güzel paket ama 1500'e verdiği pakete bak, 106 109. Abi açsam mı acaba, ne bileyim ya. Yani FC Points'li paket açmam gerekiyor sanki abi. Bu ne? Sınırlı teklif megabyte. Ha, bu satılabilir veriyor. Satılabilir değil abi. Benim yüksek bir şey çıkartmam lazım artık. Abi 1500 FC Points'i veriyorum. Arkadaşlar bu paketi açıyorum ama bak bu paketi özel. Bak 106 109 paketi. Bu paketi özel herkes bir like atabilir mi? Rica ediyorum. Bakın 106 109 paketi, sonra da bütün hesapların puanlarını hesaplayacağız. 106 109 paketi açıyorum. Herkes like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın. Oyunda şu anda olan en büyük paketi açıyorum. Herkesten like bekliyorum. Şu anda herkes enerjileri birleştirsin. Şu ana kadar like atan krallar zaten vardır. Kaç like olduğunu televizyondan falan göremediğinizi biliyorum. Önemli değil abi kaç like oldu. Siz o like, bir like zaten bir like yerine geçmiyor. 1000 like, 2000 like, 3000 like yerine geçiyor. Herkes like atıyor şu anda. Herkes like atarken sen de like at. Sana söylüyorum, NPC değilsin, bot değilsin, sen de insansın. Sana da söylüyorum, senin de enerjin kuvvetli olabilir. Sen de güzel enerjiler verebilirsin. Minimum bir 108 çıkar mı bu paketten? Hadi 1500 FC Points'e bastım. Geliyor abi. Çok da heyecanlıyız. İnanılmaz da yükseğiz şu anda. Hadi abi bak bu paket bizi coşturması lazım. Bu paket bizi delirtmesi lazım. 3'ten geriye sayıyorum. Hala like atacak süreniz var. Durdurup da atabilirsiniz. Ekrana tıklayıp şuradan da like atabilirsiniz telefondaysanız. Herkes atsın abi, rica ediyorum. Çok önemli. Like atarsanız çok felaket şeyler oluyor. O adamı çıkartacağız şu anda. Ben şu anda çok felaket hissediyorum. Herkes atıyorsa 5, 4, 3, 2, 1 bastım. Geliyor oğlum, o geliyor ya. O geliyor abi. Haydi abi. Haydi abi, o geliyor. Kim geliyor? İsveç. Santrafor. Newcastle mı? Isak. Isak minimum 107 olur musun ya? 108 Isak, işte bu kadar. Minimum 107 işte çıkardık ya. Premier Lig'in en golcü santraforu. Ya da ikincisi. Salah gol kralı da olsa santrafor olarak en golcüsü. En iyisini çıkardık, en iyisini yine çıkardık. Isako. Isako çıktı. İkinci defa 108 çıkartıyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz, işte bu abi ya. 1500 FC points boşa gitmedi. Doluya gitti bu arada. Reece James de 75 milyona satılmış. Şu an ne kadar ona da bakmak istiyorum. Hemen seri bir şekilde bakalım. 50 milyona düşmüş. Güzel satmışız abi. Gayet güzel satmışız. Diğer hesaplarda da abi bir dakika bir pazarlara bakmak istiyorum. Diğer hesaplardan da birinde böyle bir 400 milyona bir adam vardı. Ona bir bakmak istiyorum. Bugün çok mutluyum. Şu anda bir puan hesaplaması da yapacağız. Isak'ı kadroya koyacağız mı ama acaba ya? Heh bak Caicedo mesela. 129'a çok da düşmemiş biliyor musun? Sadece 129'a düşmüş. Neyse abi Caicedo'ya da devam edelim biz, şöyle koyalım. Seri bir şekilde hızlı olursa sevinirim. Hadi koy şu paketi. Onaylayalım abi hemen. Tamam şimdi abi. Isak'ın değerine bakacağım. Şu ana kadar çıkardığım iki tane 108'in de değerine bakacağım. Ve çok daha değerliler de vardır zaten. Onların da bir değerini karşılaştıralım. Zaten 10 milyar abi bunlar biliyorsunuz. 109'ların hepsi 10 milyar. Turan dışında. Beckham da bayağı ucuzmuş. Onun dışındakiler 10 milyar. Şimdi 108'lere bakıyoruz. Dalglish çıkardım bir 3 milyarlık. Isak en pahalı. Abi en iyisi çıkmış galiba. Donnarumma var. Salah'tan bile pahalı abi. En iyisi ya. Donnarumma kaleci zaten. Kaleciyle bizim bir işimiz yok. Çıkabilecek en iyisi çıkmış. Santrafor 4.2 milyar. Gerçekten inanılmaz bir şey çıkmış. Yükselmiş halde 5.2 milyar. Isak kadroya akar abi sanki ya. Bir kadroya koyabiliriz galiba. İnanılmaz iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu. Şöyle bir bakıyorum. Drogba varmış. 2 ratingde yükseliyor. Gayet iyi abi. Drogba out, Isak in deriz mesela. Bence denir abi. Bence net denir. Isak. Üf. Abi şuraya bakar mısın? Ama ben yine de puan hesabında Isak'ı da puanlayacağım. Tabii ki kadroya girecek Isak. Kadroya sonunda bir oyuncu çıktı arkadaşlar. Gerçekten müthiş oldu. Hatta direkt 113'ü de yükseltebilirim. Ama 109 santrafor çıkma ihtimaline karşı da birazcık bir sakin de kalabiliriz. Şimdi ilk hesabımızda arkadaşlar, ilk hesabımızda kaç puan varmış onu bir hesaplıyoruz. Bütün hesapları Koray Madrid hesabındayız şu anda ve Koray Madrid hesabının puanını hızlı bir şekilde hesaplıyoruz. Sonra diğer hesaplara geçeceğiz. Tek tek geçeceğiz abi. Şimdi Aronson, Klasi falan filan, Gessant, Andre Santos'lar bilmem neler falan, bunların hepsini tek tek böyle basıyoruz abi. Hemen seri bir şekilde basıyoruz. Dalglish'i saymasak mı? Dalglish de çıkmıştı biliyorsunuz 2 gün önce. 108'leri çıkarmaya başladık. Premier Lig Tots bize çok iyi geldi. Yani sayarsak Dalglish'i saymayız. Basma ihtimalim yok gibi bir şey Dalglish abi. 555 puan var şu anda. Sıfırdan FC'ye bakıyoruz. Koray Madrid 555 puan abi. Sıfırdan FC'ye bakıyoruz. Bakalım sıfırdan FC'de ne kadar puanımız var. Hemen onu da topluyorum. Hesaplıyorum arkadaşlar. Sıfırdan FC'de 590 puan var ama en kötü giden hesap sıfırdan FC. Çünkü sıfırdan FC hiç kadroya koyacak adam da çıkmadı. Diğerinde 555 puan olmasına rağmen diğerinde abi ekstradan bir de bakın burada 108'lik oyuncu var yani. Koyarsak 735 yapabiliyoruz. Kadronun oyuncusu olacak ama. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz. 555 ve 590. Şimdi bu hesaba 20.000'e yakın FC points harcadık. Onu hesaba katalım ama o da var. Bakalım şimdi bu hesapta kaç puan varmış. Hemen bu hesaba da sizlerle beraber bakıyoruz. Bakalım bu hesap, yani bu hesabın artık 1000 puana yaklaşmış olması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle FC Points paket açılımını yaptığımız hesaptayız şu anda da. Puanı siz görmüyorsunuz bu arada arkadaşlar. Keşke görseniz ama ben zaten söylüyorum. Bu arada görmediğinizi bilmiyordum. Kusura bakmayın. <laughs> Özür diliyorum bu arada, görünmüyormuş. Ben kamerayı çekeceğim, göreceksiniz abi. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Az önce muhtemelen az önceki durumlarda bana söyleyenler olmuştur. Şu anda abi puanımız hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Kamera nerede? Abi 109'luk oyuncu alacak duruma gelmişiz neredeyse. 1120. 1120 puan bu hesapta var. Hatta bunu basarsak 1300. Yani 1250'ye 109 alınıyor galiba. Şu anda 109 alacak, bir tane 109 alacak duruma gelmişiz bile. Burada 590 puan var. Burada da 555. Dalglish koyunca da böyle olduğunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda puanları gördünüz. 590, 555 ve 1120. İSK zaten basmayacağız ama 107 Rabiot, Vitinha falan basacağız zaten onlara. Onlarda bir sıkıntı yok. Gayet efsanevi, süper ve muazzam oldu arkadaşlar. Yani inanılmaz ilerliyoruz. Tots bizim için bayağı iyi gidiyor. Bir tane de 108 çıkarmamız da güzel oldu. Sadece 2600 FC points kaldı. Bu birazcık sıkıntı yaratacak bize. Ama bakalım neler olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine efsanevi bir 108 çıkardık. Yani abi Drogba'yı şu an yapacağım abi bu arada. Şu an Isak'ı Sizlerle beraber 113 gen yapalım ya. Isak'ı yapalım. Santraforların hepsini teker teker çıkartıyoruz. Gayet güzel. Zaten bize sol kanat ve sağ kanat lazım. Daha çok lazım olanlar sol kanat ve sağ kanatlar. Onları da alacağız. Hemen abi Isak'a derecesini yükseltiyorum ve geliyorum. Isak şu anda 112 gen oldu arkadaşlar ve şu anda Isak'ı 113 gen yapma zamanı. Herkesi basıyoruz. Mascherano'muz kalmadı. Ama Isak 113 gen şu anda oldu mu? Evet arkadaşlar, Isak şu anda an itibariyle 113 gen geldiği gibi bastık. Beceri puanlarına geliyoruz. Şut, bitirici, maharet. Abi Isak uçurur bizi. Isak FIFA'ya da çok uygun bir oyuncu hız anlamında. Hem hız hem bitirici, her şeyi var zaten Isak'ın. Manyak bir oyuncu. Şimdi tabii ki antrenman aktarımları da. Hatta bir tane değil, herkesten yapalım abi. Birazcık artık şu antrenman aktarımlarını yapalım ki artık şu işleri birazcık hızlandırmamız lazım. Isak'a da hemen bir antrenman aktarımları yapalım. Drogba'da var ama başka oyuncularda da vardır abi bence. Drogba'yı yedeğe bile koyamadım oyun kastığı için. Ha, koyabilmişim. Hemen şöyle gelelim abi. Mesela Gullit. Gullit'ten de aktarım yapalım artık. Gullit'i de artık bir yerlere basmamız gerekiyor ki Gullit'i de hiçbir yere basamayacağız. Çünkü 99'luk oyuncu zamanında basmalıydık. Beckham da var. Beckham'ı da hiçbir yere basamayacağız. Sadece bunlardan coins alabileceğiz. Ama bir şekilde abi bunlardan aktarım yapmamız lazım. Nereye yapacağız onu da bilmiyorum. Hemen Isak'la başlıyorum. Isak'a önce bir 23 seviye basıyoruz arkadaşlar. Isak'ın özelliklerine de bakacağız. Isak'ı bu arada ben 30 seviyede yapacağım arkadaşlar eğer olursa, ki olur diye düşünüyorum. Isak 30 seviye olur diye düşünüyorum. 30 seviye olursa da 30 seviyede yapacağım Isak'ı. Hemen abi şöyle devam et diyeceğiz ve Gullit'e geleceğiz. Gullit'ten de Isak aktaracağım. Beckham'dan da Isak aktaracağım. Zaten muhtemelen hani Gullit'i basınca çok az kalmış olacak bence. Bitmiş olmaz bence. 25 seviye yani 7 seviyeyi kapsar mı bilmiyorum. Çünkü 23'ten 30'a kadar bayağı bir XP istiyor. Kaç olacak bakalım. 29 oldu. Aynen, çok yaklaştı. Şimdi abi hemen sonu da basacağız ve Isak'ı direkt olarak 30 seviyeyle yani maksimum bir Isak'ın özelliklerine de şimdi sizlerle beraber bakacağız bu arada. Onu da söyleyeyim. Maksimum bir Isak'ın özellikleri ne oluyormuş ona da bakacağız. Şimdi Beckham'a da geliyoruz. 1500 FC Points'lik paketi 2 açmışız. Gerçekten bayağı iyi oldu. Teşekkür ediyorum. Bak orada like atmasaydınız çıkmazdı. Sen like atmasaydın. Sen de like atsaydın bu arada. Like atmayan kişi. İnat ettin atmadın ya. Sen de atsaydın 109'da çıkardı. Ben de onu da söyleyeyim sana. Hemen abi şunu bir basıyorum. Sonra bir de Buffon'a mı aktaralım bir de? Bir de Buffon'a aktarsak herhalde iyi olur sanki ya. Rüdiger mi Buffon mu abi bilemedim şimdi. Rüdiger'e de aktarabilirim. Rüdiger'e aktaralım ya. Yok buna değil de Rüdiger'e gerisi. Aynen. Rüdiger'e de bastığımızda bütün antrenmanların hepsini tamamıyla aktarmış oluyoruz. Rüdiger'i de 30 seviye yaptık. Hatta bitmedi. Bitmemiş abi. Buffon'a da aktaracağız. Beckham'da da bayağı bir antrenmanımız varmış. Bunları da ben ne zamandır niye tutuyorum acaba? Gerçekten onu da merak ettim. Önce Zico'yu mu 30 yapsak acaba? Neyse abi Buffon'a basalım gitsin. Hepsi gitsin bir. Onayla dedim. Ve bayağı bir inanılmaz seviyede bir yükseltme yapmış olduk arkadaşlar. Bu da gayet güzel oldu. Şimdi hemen bir Isak'ın özelliklerine bakacağız. Yedeklerdeki oyuncuların hepsini çıkartıp. Yedekleri çıkartıyorum.
113 genlik bir Isak var orada. Kadro hala 111 gen değil mi ama ona bir bakalım. Kadro hala 112 olmadı galiba. Ona bir emin, aynen 111. Hemen bir bilgilere bakıyoruz. Bilgilerden hemen şöyle bir görelim abi. Neler yapabiliyormuş bu. 163 hız, 171 şut, 149 dribbling. Abi sen neler yapacaksın ya? Sen bize ne yaşatacaksın gözünü seveyim. Bunlar ne abi, sen dalga mı geçiyorsun ya? Abi inanılmaz bir adam. 1.92'de boy var, kafa da atar. Kafa vuruşu var mı? Kafa vuruşu bir yerlerde yazıyor mu kafa vuruşu? Yani kafa vuruşunu bir yerlerde şu anda ben göremiyorum. Var 142 abi. Defansif özellikle var ama 142, bitiricilik de 163 falan. Abi manyak bir adam. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşatacak gibi duruyor. Isak oyunun en iyi forveti falan olabilir ya. Oyundaki en iyi santrafor falan olabilir şu anda. Yani ben Völler'den de çok memnunum. Bir hesabımda Dalglish, bir hesabımda Völler falan, bir hesabımda da Isak oldu. İnanılmaz ilerliyoruz gerçekten. Şimdi abi ben Drogba'yı ne yapacağım onu göstereyim hemen. Drogba'yı ne yapacağımı şöyle güzelce göstereyim arkadaşlar. Buraya geliyoruz, filtre. Buraya yüzgen yazıyoruz değil mi? Arama diyoruz. Burada bizim bir sürü oyuncumuz var ama bunların hepsi şey zaten. Burada Beckham 100 puan ediyor zaten. Muhtemelen Gullit de 100 puan ediyordur. Aynen ama Drogba'mızı görelim. 5000 puan abi. Zaten 5000 puan eksik almışız bugün. Drogba ile de bunu tamamlıyoruz. Drogba'yı zaten basacak başka bir yer yok. 106 gen bir oyuncu olduğu için Drogba buraya basıp 5000 puanımı alıyorum. Evet, Drogba'yı da bastık abi. Zaten başka bir yere basılmaz. Drogba'yı da buraya bastıktan sonra aldık puanımızı. Ve arkadaşlar gayet güzel bir şekilde bu videoyu da noktalıyoruz. Hala bütün hesaplar 111 gen. Hesapların bütün puanlarını da gördük. Her şeyi de gördük. Artık videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.